Üç tane minik yavru. Bunlar üç kardeş. Psikopat kedinin yavruları. Baksana, psikopat hepsi. Ama çok sevimli keratalar. Tamam, rahatınızı bozmayın hadi tamam. Tamam, rahatınızı bozmayın. Hemen gördü geliyor hemen. Tamam, uyuyun hadi, uyuyun uyuyun. Rahatınızı bozmayın. Sizi minikler size. Minik bebek. Hadi yatın artık, tamam, gidin yatın. Dinlenin hadi. Seni minik bebek seni. Çok sevimli ya maşallah. Böyle tam tatlı diller. Birisi hala yatıyor. Çağırmamı bekliyor. Çağırsam gelecek de çağırmıyorum. Minik. Seni minik. <laughs> Seni minik kerata. Çok sevimli. Isırırım ben sizi ya. Seni kerata seni. Aç değil de oyun istiyorlar. Yiyecekleri var burada. Artık kedi maması yiyebiliyorlar. Bunları çalların içinde annesi terk etmişti. Aldık buraya getirdik. Yavruların şimdi rahatlar yerinde. Baksana karınları tok. Karınlara baksana. Maşallah şiş şiş. Bol bol yiyorlar burada. Şimdilik bu kadar. Ben daha sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.